Merhabalar, Hatice Cinci Mutfakta kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sofraların vazgeçilmezi lezzetli ve çok sağlıklı bir çorba yapacağız. Bu çorbada köfte yuvarlama yok. Sadece yüz gram kadar kuşbaşı kullanacağız. Öncelikle kuşbaşımızı bir düdüklüye alıp üzerine iki su bardağı kadar soğuk suyumuzu koyup düdüklüde en az yarım saat yumuşayana kadar kaynatalım. Evet, çorbamızda kullanmak için bir adet havucu ufak ufak doğrayıp minik bir tasta yumuşayana kadar kaynatacağım. Çorbamızı yapacağımız tencereye iki litre kadar su kaynatıyoruz. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar tuzunu atıp bir su bardağına yakın arpa şehriyeni ekleyip en az bir on on beş dakika kadar şişene kadar pişmesini bekliyoruz. Diğer bir tarafta da yoğurtlu sosumuzu hazırlayacağız. üç yüz gram kadar yoğurdun üzerine bir adet yumurta ve iki yemek kaşığı unu ekleyip bir çırpıcı ile pürüzsüz olana kadar iyice karıştırıyoruz. Burada karıştırmanın önemi çok büyük. İçerisinde un veya yumurta pürüzü kalmayacak şekilde iyice pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıralım. Videomu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tariflerden haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayınız lütfen. Evet, arpa şehriyelerimiz on dakikadır kaynıyor. Şimdi yoğurtlu sosumuzun üzerine kaynayan tenceredeki suyumuzdan birer kepçe alıyoruz ve karıştıra karıştıra, e, sosumuzun kesmemesi için yoğurtlu sosumuzun iyice karıştırıyoruz. Eğer bu karıştırma işlemlerini, birbirini ılıtma işlemini yapmazsanız çorbanızda kesilmeler olacaktır. Pürüzsüz güzel bir çorba kıvamını elde edemeyebilirsiniz. O yüzden bu şekilde önceden yoğurdumuzu ılıklaştırmaya dikkat edelim. Evet, şimdi hiçbir şey olmayacak çorbamıza, emin olun. Yoğurdu çünkü iyice alıştırdık sıcak suya. Bu şekilde karıştırarak kaynayana kadar, e, pişiriyoruz. Yine pürüzsüz güzel bir çorba elde etmek istiyorsanız kaynayana kadar kesinlikle, e, karıştırma işlemini bırakmıyoruz. Evet, kaynayan çorbamızın içerisine haşladığımız bir adet havucu ve daha önce de haşladığımız etimizi, iki diş sarımsağımızı koyup güzelce karıştırıyoruz. Evet, şimdiden naneyi yakmadan bile çok güzel görünüyor. Köfteli çorbaları seviyor ama yuvarlamaya üşeniyorsanız bu şekilde bir miktar kuşbaşıyla da yapabilirsiniz. Evet, diğer bir tasta tereyağı, sıvı yağ ve nanemizi güzelce kaynatıyoruz ve çorbamızla buluşturuyoruz.
Evet, çok güzel bir kıvamla çorbamızı yapım aşamasını bitirdik. Çok güzel oldu. Misafirlerim vardı, çok beğendiler. Siz de mutlaka deneyin. Pişman olmayacaksınız. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni gelen tariflerden haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.